Bir gün Peygamber sahabesine hitap ederken dedi ki kardeşler, Ebu Derda bunu naklediyor. Dedi ki yuşiku en yurfa'al ilmu. Neredeyse ilim ortadan kaldırılacak. Yani gün gelecek ilim bulamayacaksınız dedi. Sahabeden kardeşler Ziyad İbni Lebid adında bir sahabe var. Bu Ensardan ve Medine'de böyle hani aklı başında görüşüne başvurulan sahabelerden bir tanesi. Peygamber aleyhissalatü vesselama dedi ki keyfe yurfa'ul ilmu ve nahnu nakra'ul Kur'ane ve nuqri'u ebna'ana ve yuqri'u ebna'una ebna'ahum ila yevmil kıyame. Ey Allah'ın Resulü dedi. İlim nasıl ortadan kalkacak? Biz Kur'an'ı okuyoruz. Çocuklarımıza okutuyoruz. Çocuklarımız da kendi çocuklarını okutacaklar kıyamet gününe kadar. Hal buyken sen nasıl ilmin kaldırılacağını söylüyorsun? Aleyhisselatü vesselam döndü ona dedi ki sekeletke ummuke ya Lebid. Anan seni kaybetsin ey Lebid. Anan seni kaybetsin ey Lebid. Ve inni kuntu leazunnuke min efkahi ehlil Medine. Ben de seni Medine'nin en iyi bilenlerinden, en iyi anlayanlarından, en fakih olanlarından zannederdim. Yani ben zannediyordum ki sen meseleleri anlayan bir adamsın. Aha bunlar Yahudi ve Hristiyanlar. Tevrat ve İncil ellerinde olduğu halde ondan hiçbir şekilde istifade etmiyorlar dedi aleyhissalatü vesselam. Eğer kitabın ve sünnetin bir kavmin elinde olması onlara fayda verecek olmuş olsaydı Yahudi ve Hristiyanların şu anda ondan istifade ediyor olması lazım dedi aleyhissalatü vesselam. Peki Yahudi ve Hristiyanlar ne yaptılar kardeşler? Ellerinde bulunan kitaptan istifade edemediler. Peygamberlerinin sünnetinden istifade edemediler. Çünkü Yahudi ve Hristiyanlar kendi alimlerinin görüşlerini kendi kitaplarının ve sünnetlerinin önüne geçirdiler. Ve böylece kitap ellerinde olmasına rağmen kitaptan istifade edemediler. Bakın kardeşler, Yahudi ve Hristiyan ümmetin en büyük musibeti, Allah'ın da bu ümmete en büyük nimeti nedir biliyor musunuz? İbn Hazm'ın söylediği bir sözü söyleyeceğim. Onların kitapları tahrif edildi. Allah Azze ve Celle bu ümmeti kitabının tahrif olmaktan kurtardı. Nasıl kurtardı tabi? Lafzen. Yani kitabın lafızları tahrif edilmemiş baş göz üstüne, ama kitabın anlamları tahrif edilmiş mi derseniz bizim kitabımızın başına gelen pişmiş tavuğun başına gelmemiş. Kavramların içinin boşaltılması, anlamların tahrif edilmesi, ayetlerin yanlış şekilde yorumlanması meselesi ise eğer bu kitabın başına gelen hiçbir şeyin başına gelmemiştir. Ama lafızları Allah'a hamdolsun Rabbimiz koruyacağını zaten kendisi bize beyan etmiştir. Yahudi ve Hristiyanların kitapları lafzen nasıl tahrif oldu? Bizim kitabımız mana olarak nasıl tahrif oldu? Şimdi onu söyleyeceğim. Şimdi bizim toplumumuzda biliyorsunuz mesela halk bazen bir şeyler konuşuyor, bir şeyler anlatıyor. Hoca diyor kitabın içinden konuşuyor. Fakat hocanın anlattığı konu kitapta yok. Yani bunu ben kendim bizzat yaşadım. Bir çay ocağında, bizim doğuda çay ocakları var. İşte insanlar oralarda oturuyorlar. Tasavvuf ehli bir arkadaşla işte konuşuyoruz. Ben de tanımıyorum. Şimdi bir şey söylüyor, bu kitabın içinde var diyor.
Bir şey anlatıyor, kitabın içinden söyledi bizim şeyh diyor. Şimdi 1, 2, 3, 4 en son ben dedim ki kardeş senin o bahsetmiş olduğun kitap Allah'ın izniyle buradadır. Fakat senin bu söylemiş olduğun konulardan hiçbir tanesi o kitabın içerisinde yoktur diye. Adam şok oldu tabii. Yani hiç düşünememiş şeyhi bunları söylerken, kitaptan söylüyorum derken aslında kitapta olmayanları ona anlatıyor. Adam böyle bir şey düşünmemiş. Nasıl bizim zamanımızdaki deccallar, bizim zamanımızdaki kezzaplar halkı uyuturken, halkı kandırırken kitaptan ve sünnetten konuşuyormuş gibi yapıyorlar ve çok da rahat yalan söylüyorlar. Niye? Çünkü o adamın eve gidip kitaba bakmayacağını adam adı gibi biliyor. O adamın kitaptan haberdar olmadığını adı gibi bilmiyor. Yahudiler de aynı böyleydi işte. Şimdi papaz bir ayeti tahrif edecek, adamın gidip kitaba bakmayacağını bildiğinden dolayı çekinmiyor. Çok rahat bir şekilde kitabı beraberinde tahrif ediyor. Şu anda da kardeşler, insanlar ayetleri yorumlarken veya ayetleri tahrif ederken işte bu saray mollaları veyahut da resmi hocalar veyahut da bundan para kazanan insanlar bunu yaparken insanların kitaba sünnete bakmadıklarını bildiklerinden dolayı lafzı tahrif edemiyorlar ama onun manasını çok rahat bir şekilde şey yapıyorlar, tahrif ediyorlar diyelim. Peki bu ümmette bu nasıl vakı oldu? Yani Yahudi ve Hristiyanların bu durumu bu ümmette nasıl vakı oldu? Bunun birçok boyutu var. Hani bir kısmı var insanları küfre götürecek kadar tehlikeli bir boyutu var. Bir de işte menheci veyahut da işte itikadi bir takım ihtilaflara sebebiyet veren bir boyutu var. Şimdi mesela insanlar diyelim örflerini kitabın ve sünnetin önüne geçiriyorlar. Bu Yahudi ve Hristiyanların düştüğü problemlerden bir tanesidir. Yani mesela adam örnek veriyorum kendisine bir konu arz olduğunda örfe bakıyor. Ayıpsa, ayıp ise örfte terk ediyor veyahut da yapıyor örfte yapılması gerekirse. Fakat kitapta ve sünnette varmış, Allah ve Resulü bunu yasaklamış. Misal insanlar için hiçbir anlam ifade etmiyor. Veya tasavvuf ehlinin yaptığı gibi şeyhlerini, hocalarını mesela kitapların önüne geçiriyorlar. Veya taklitte artık öyle bir taassuba gitmiş ki benim mezhep imamım böyle bir şey söylemişse kesinlikle o hadisin hükmü kaldırılmıştır diyecek kadar sapıtan, azgınlaşan anlayışlar görebiliyoruz mesela. Bununla beraber kardeşler, bunlar hakkında zaten konuşmuyorum. Niye konuşmuyorum derseniz bunlar kıyamet gününde peygamberle tartışacaklar çünkü. Yani kıyamet günü geldiklerinde yani davacısı Allah Resulü olan adamın vay haline. Hani düşünün kıyamet gününde bana bile bir hata yapsam veya ben sana bir hata yapsam birbirimizden af istemek için, helalleşmek için paralıyoruz birbirimizi. Ahi hakkını helal et, ahi kusura bakma vesaire diye gönlünü almak için hediye alıyoruz. Bir de düşün ki sen peygamberi kırmışsan, Ve kıyamet gününde peygamber Allah'ım ben bu adamdan davacıyım, bu adamı getir, ben bu adamla davalaşacağım derse vay senin haline. وَقَالَ الرَّسُولُ يَا رَبِّ اِنَّ قَوْمِ اتَّخَذُوا هَذَا الْقُرْآنَ مَهْجُورًا. Ve peygamber o gün diyecek ki ey Rabbim, benim kavmim bu Kur'an'ı mehcur kıldı. Bu Kur'an'ı düşünmedi, bu Kur'an'ı okumadı, bu Kur'an'la amel etmedi, bu Kur'an'a hükmetmedi, bu Kur'an'ı kanun yapmadı diye Peygamber aleyhissalatu vesselam bu kitaptan yüz çevirenleri kıyamet gününde Allah'a dava edecek. Onun için bu adamların davacısı Allah Resulü olduğundan bunları zaten ona havale ediyorum.